Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Focus 2016 model 1.5 otomatik. Umut kardeşimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Abimizin sorunları vardı, arabasını yeni almıştı ve aracımızın lastik basınç sensörünün bir tane veya birkaçının bozuk olduğunu söylemişler ve aracında bu özelliği düzelttik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar aracımız bilgisayarla kodlayarak lastik dördünün sensörünü devre dışı bıraktık. İsterse abimiz o sensörleri söküp satabilir, biri almak isteyen varsa satabiliriz. Buradaki arkadaşlar görev tamamıyla arkadaşlar sensörün hiçbir faaliyeti bir şeyi tam yani güzel bir şey, anlamlı bir şey değil de şöyle söyleyeyim, zaten özellik burada çalışıyor. Lastik basınç ışığı, ESP ve ABS ile birlikte zaten bu sistem var. Ekstra olarak sensör eklenildi. Bu sensör bu şekilde can sıkmaya başlıyor ve pil bitiyor. Bir kaldırıma çıktığınızda böyle vurduğunuzda sensöre geldiği anda bozuluyor ve zamanla dördünün tek teker değiştiğini ve kabul etmediğini, olmama durumu da olduğunu da bu şekilde bazıları yanıma gelerek de bunu da duyuyorum arkadaşlar. Bu aracımızda da bunu yaptık. Bir diğer sorun akıllı anahtar devreye girmişti aracımızda. Bunu da düzelttik, artık uyarımız yok. Akıllı anahtarımızı da düzelttik aracımızda. Bununla birlikte yaptığımız özelliklerden bahsedeyim. Korna selamlama özelliğimiz oldu aracımıza eklediğimiz güzel bir özellik. Bir kapımızın bir tanesi açıksa aç abi bir tane kapıyı. Ha, bir tanesini aç şimdilik abi. Kapınızın açık olduğunu söylüyor iki kere korna ile. Aracımızda bu şekilde güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Kapat abi kapıyı. Cam süremizi 6 saniyeden 1 saniye getirdik. Artık rahatlıkla camlarımız kumandaya zorlamadan, kumandayı bozmadan rahatlıkla uzun ömürlü kullanmak için güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz alarm özelliğimiz var. Kilitledim, araçtan uzaklaştım. 30 saniye geçmesi lazım. Geçmezse size hala aracın yanında olduğunu bildiği için korna devreye girmez. Işığı da yanıyor. Arabaya dokunmayın diyor. Arabaya camını da kırsanız, üstüne de çıksanız alarm devreye girmez. Hepsini masum olarak görür ama anahtar dışında kilitli kapı açıldığı anda kapı bunu sizi profesyonel görüyor ve bunu gerçek bir profesyonel hırsız arabayı kaldıracak diye kornayla dörtlüyü devreye alıyor, kendini korumaya alıyor. Aç abi.
Orijinal alarmımız bu şekilde devreye giriyor, çalışıyor arkadaşlar. Bu menüde de aktif bir şekilde olmuş oluyor. Bir diğer yaptığımız işlemimiz arkadaşlar, hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandığınız kapılar kilitlenir ve dışarıda biri gelip sizin kapınızı açmaya çalıştığında açamaz arkadaşlar. Burada da güvenlik çok önemli. Bu özelliğimizi aracımıza katmış olduk. Hızlanca otomatik kapı kilitlememiz de içeriden rahatlıkla açılıyor zaten. Açılabiliyor. Kaza durumunla alakalı bir durum değil arkadaşlar. İçeriden açılmıyorsa işte biz onu düzeltiyoruz. Kapı içeriden açılmıyorsa tehlikedir arkadaşlar. Bu da bu yüzden biz bu sıkıntıyı düzeltiyoruz. Başka araç model markada içeriden açılması lazım. Kaza durumunda sıkıştığınızda bununla bu dediğim ikisinde farklılık var. Bunu bu şekilde anlamayın diye bunu anlattım. Bu ayrı bir konu arkadaşlar. Biz içeriden açılmayı aktif ediyoruz, olmayanlarda da yanlışı düzeltiyoruz. Dışarıdaki engel ayrı, içerideki açılma engeli ayrı arkadaşlar. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz yine arkadaşlar, yine çocuk kilididen bahsedeyim. O sizin dediğiniz arkada tek var, kapı açılmaması. Bu da buradaki arkadaşlar gördüğünüz, şunu çevirdiğim anda çevirdim, içeriden açılmaz arkadaşlar. Bu da çocuk kilidi manuel olarak eklemiş. Bu da konuya dahil olsun. Buradan açılmaz. Onu her kapıda, arka kapılarda tek tek yapmanız lazım. Yoksa içeriden açılmaz. Onu sonra düzeltebilirsin abi. Burada da sen de bilgin olmuş oldu senin de abi. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz ST logomuz var. ST logo. Kapıyı açıp açtığınızda sizi karşılayan bir ST logomuz oldu. Bu da güzel, şahane bir özelliğimiz. Aracımız zaten otomatik sport modlu bir aracımız var. Buradan kontağa taktığımda kapı açık olduğunu uyarıyor otomatikte direkt. Kapıyı kapattık, sön durdu. Arkadaşlar dış sıcaklığı görüyorsunuz, artık gözünüzün önüne ekledim. Manuellerde var ama otomatiklerde yok. Bunu da aracımıza kattık, güzel oldu. Bir diğer yaptığımız arkadaşlar ST logonun sport modunun menüsünü ekledik. Burada ESP menüsü. ESP menüsü ile birlikte sport modu geldi. Burada sport modunu tıklıyorum. Çekiş kontrol kapalı. Artık aracın kontrolü sende diyor. Sen kullanacaksın diyor. Ben olayın içinden çıkıyorum. Aracı kaydırabilirsin diyor bu şekilde. Dikkatli ol diyor. Arabanın bütün gücü sende diyor. Ben kesmiyorum diyor. Bu da güzel bir özelliğimizi aracımıza kazandırdığımız ayarlar. Buradan geliyorum. Araç alarm menüsü geldi. Tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sonra orijinal alarm özelliği de bu şekilde menülerin arasına girmiş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimiz lastik basınçtan bahsettim. Ve akıllı anahtarım şu an yok zaten. Burada lastik basınç ışığımız gitmiyor artık. Üçü beraber çalışıyor. Şu an iptal arkadaşlar. Sensörün dördünü de sökse Hiçbir şekilde ben jantı komple 17 yaptım, büyüttüm. Tam değiştirdim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar üçü de çalışıyor zaten. Üçü beraber çalışır. Sensör oyunun dışındadır. Onu da ben devre dışı bıraktım. Ona gerek yok. Baş ağrıtır. O bir arkadaşlar para tuzağı. Gerek yok ona. Onsuz da bu sistem çalışıyor zaten. Bir diğer yaptığımız işlemimizi anlatayım. Cam kurulama özelliğimiz var. Camları yıkıyorum. Yıkama devam ediyor. Ve yıkama bitti. Ve rüzgarın vurmasını bekliyor. Rüzgar vurduktan sonra bir kere kurulamaya çıkıyor. Daha iyi temizleme sağlaması için güzel bir özelliğimiz oldu. Kuga özelliği arkadaşlar. Bunu da aracımıza kazandırdık. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz 120 km SSD gaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini 240 yapma yaptık aracımıza. Bir diğer yaptığımız işlemimiz partikül filtresinin doluluk oranını söyledik abimize. Bu da eklediğimiz özellikler arasında olmuş oldu. Artık akıllı anahtarımız yok. Burada bilgide çıkardı. Şurada bilgide de göstereyim. Artık akıllı anahtarımız yok arkadaşlar. Burada 6 tane uyarı vardı. Artık gördüğünüz gibi aracı da ben bir çalıştırayım. Normalde akıllı anahtar MyKey devrede derdi. Hız limit söylerdi arkadaşlar. Artık öyle bir şey yok. Şu an kapımızın açık olduğunu gösteriyor. Bu da kapattım, sıfır oldu. Burada gördüğünüz gibi artık hiçbir sorunumuz yok arkadaşlar. Aracımız tertemiz oldu ve çok güzel oldu. Artık lastik basınçla alakalı bir arkadaşlar hammalı oluyoruz. Habire sonra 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 okey'e basıp sıfırlayıp götürtüyoruz. Ama bu şekilde aracımızı tam 10 numara sıfır hata kalmış oluyor. Aracımız güzel oluyor. Akü start stop kalibrasyonu yaptım arkadaşlar. Aracımızda bu şekilde start stop'u çalışmayan arkadaşlara kalibrasyonla da bunu sağlıyoruz. Umut abimizin aracını da bu şekilde ayarladık. Nasıl oldu abi?
Abi eline koluna sağlık. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Tavsiye eder misin?
Tabii ki de.
Lastik basınçla akıllı anahtar kalmadı.
Akıllı anahtardan kurtuldum ya, yeter abi.
<laughs> Abimiz de sorunları bu şekilde çözdük. Abi kafanı yastığa rahat koyacaksın. Kafan rahat olacak. Ve arkadaşlar insanlar mutlu olması için buradayım. Sizler için buradayım. Ve birçok ilden yanıma gelen var. Almanya'dan gene yanıma gelen var arkadaşlar. Birçok ilde şubem var. Bu şekilde sizi mutlu etmek için uğraşıyorum. Yanıma gelebilirsiniz ve birçok ilde şubem var. O şekilde de yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar YouTube kanalımda yaptığım diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Adana Araç Kodlama Gizli Özellik Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.